Şimdi size çok enteresan bir şey anlatacağım arkadaşlar. Başıma gelen. Burada sizin yorumlarınızı da altta merak ediyorum. Lütfen sonuna kadar izleyin. Şimdi şöyle bir şey geldi başıma. Geçenlerde bir firmayla görüşmeye gittim. Firmanın sattığı ürünlerin en ucuzu 15-20 milyon TL, 30-40 milyon TL'ye kadar da çıkıyor. Benden sosyal medya yönetimi, fotoğraf çekimi, video çekimi, kurgulanması gibi bir kapsamlı paket hizmet istediler. Ben de tabii ki olur dedim. Onlar için bir fiyat teklifi hazırladım. Buraya kadar her şey normal. Şu an kendi verdiğim standart fiyat teklifinin birazcık üstüne çıktım. Çünkü verdiğim hizmetin en az 2-3 katını istiyorlardı. Belki yanımda bir asistan bile götürmem gerekiyordu. Çünkü hem fotoğraf çekilecek, video çekilecek, onların seçilmesi, kurgulanması, işte birlikte karar verilmesi, bir sürü ciddi bir süreç işin içerisindeydi. Ben de normal verdiğim fiyat teklifinin bir tık üstünde bir teklif verdim ama çok böyle abartılı ya da kabul edilemeyecek kadar bir teklif değil. Tek hani burada pazarlık payı da bıraktım ister istemez, hani pazarlık da olabilir diye. Ancak şöyle bir şey oldu. Pazarlık sürecine dahil etmek yerine bana kendileri bir dönüş yaptı ve bu sağladığım hizmet için bana aylık 3000 lira gibi bir fiyat önerisinde bulundular. Ben sattıkları ürünlere baktım, yaptığım ve yapacağım hizmetlerin listesine baktım. Daha önceden referans olarak gösterdiğim hizmetlere baktım ve onların verdiği fiyat teklifine baktım. Burada cevap verdim o maile. Siz yani elinizdeki 20-30 milyon TL'lik ürünleri aylık 3000 TL'lik sosyal medya yönetimiyle satabileceğinize inanıyorsanız gerçekten size hayatta başarılar deyip kendileriyle bir daha iletişime geçmedim. Bunu neden anlatıyorum? Türkiye'de maalesef dijital işler hala insanlar tarafından tam olarak oturtulmadı. Ne olup bittiğine dair hiçbir fikirleri yok. Ceplerinden çıkacak bu kadar az bir tutarla gerçekten başarılı olabileceklerini maalesef zannediyorlar. Ama o işler öyle yürümüyor. Burada da bu tecrübemi sizlerle paylaşmak istedim. Şayet sen dijital satış tecrübeni daha iyi bir yere getirmek istiyorsan profilimde yer alan formu doldurmayı unutma.